Merhaba arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on altı Ekim Pazar öğleden sonra. Uzun süredir balkon kümesini çekemedim. Bugün ancak fırsat bulabildim. Temizlik yapmadan önce bir video çekeyim dedim. Size bir son durumu göstereyim. Çok ciddi bir hareket yok burada. Ee, burada biliyorsunuz bir çift ön tepe beyazımız var. Şöyle göstereyim. Bunlar e, yavruları vardı altında. Yavruları büyüttü sayılırlar. Daha tam yeme düşmediler. Kanat altları daha tam olarak tüylenmemiş ama bunlar erken yumurtladı ve yavruları dövmeye başladı. Mecburen ayırdım. Dişi de tüye girmiş iyice. Yumurtaları plastik yumurtalarla değiştirdim. Şöyle çekecek olursam. Ee, yani bu plastiği atacaklar iki hafta kadar. Tüylerini tamamlayacaklar. Bir, bir nevi dinlendirmiş olacağım. İkinci çiftimiz, burada bir çift yavrusunu büyütüp ofise götürdüm. Ee, Arap ve dumanlı var. Bunlar da yoğun tüydeydiler. Dumanlı baş fake'lerini diziyor. Arap'ta bir tüy kalmış. Vücut tüylerini neredeyse tamamladılar. Bunlar e, tüyde olduğu için yumurtlamadı. Biraz kendilerini dinlenmeye aldılar. Yavrudan sonra. E, yakında herhalde yumurtlarlar. Öyle bekliyoruz. Ondan sonra üçüncü olarak aşağıda bir çift miromuz var. Mirolar, e, bir tanesi erkek olan biraz koyu kaplama e, miski gibi. Bu benim yüzde elli miro yüzde elli oyun kuşu olan kuşum arka tepe. Diğeri de denk gelip aldığım bir arka tepe mat miro. Bunları eşledim. Birbirlerine yakıştılar. E, güzel bir çift oldular. Bu erkeğin ilk eş tutması, dişi de genç. Onun da muhtemelen ilk eşi. Ee, burada bir süre tutacağım. Ona göre karar vereceğim ne yapacağımı. Son çiftimiz, e, burada alalar vardı biliyorsunuz. Bunların altında bir tane yavruları vardı. O yavru büyüdü. E, hala yeme vurma konusunda biraz isteksiz ama onu artık ofise götürme zamanı geldi. Çünkü bunlar çok erken yumurtladı ve e, yavruları çıktı bile. Yani şöyle gösterirsem eğer küçük yavruları görebilirsiniz anne, annelerinin altında. Bakın gözüküyorlar. Daha bir günlük falanlar. O yüzden mecburen yavruyu buradan almak durumunda kaldım. Çünkü baba artık dövmeye başlamıştı. Şimdi onları da bakacak olursak Normalde bunu boşaltmıştım, kullanmıyordum ama şimdi yavruları ayırmak için mecburen kullanmak zorundayım. Beyazların yavruları burada. Biraz hırpalanmışlar. Bugün baba biraz dövünce onları. Allah'tan evde olduğum bir gün e, buraya ayırdım. Henüz daha yeme düşmediler. Kanat altları tüyleri daha yeni patlamış durumda. E, bir tanesi düz erkeği, dişisi ön tepe. Bir de e, bunların yanına koyduğum geçici olarak e, bir arkadaş daha var. O da burada. Bu da alaların yavrusu. Bu alanın yavrusunda şöyle bir sıkıntı var. Bir ayağı patel diyorlar. Yani böyle hafif eğri arkadaşlar. Çolak gibi. Ama yürümesinde, ayağına basmasında bir sıkıntı yok. Sadece şekli öyle. Doğuştan öyle. Ee, muhtemelen yavruyken ezildi ya da bir şey oldu. Ee, bunun cinsiyetinden tam emin değilim. Erkek tekiydi ama bakın hala benden yem istiyor. Ben çünkü akşamları kontrol ediyorum. Eğer hiçbir şey yoksa kursaklarında az da olsa bir takviye yapıyorum. Ee, bunlar da böyle tembelliğe alıştığı için gündüz yem yemek istemiyor. Ee, ama bilerek artık aç bırakıyorum. Sabahları bir şey vermiyorum. Akşam çok az. Bu şekilde yeme düştükten sonra ofise gidecekler. Beyazlar. üç tane yavrumuz var burada büyüyen. Hepsi aynı kan. Farklı renk. Durumlar böyle. Bugünlük videomuz biraz kısa olacak ama balkonda böyle çok farklı bir durum yok. Sadece yeni çıkan alanın yavruları var. Eşlediğim mirolar var. Bir de büyüyen bu yavrular var. Ee, durumlar bu şekilde. Görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları, iyi günler diliyorum.